Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda uzaktan eğitimin yeni yönelimleri ile ilgili 3 boyutlu sanal kampüsten bahsedeceğiz. 3 boyutlu sanal kampüs, ses, müzik, video, animasyon ve oyun teknolojilerini kullanarak gerçek bir kampüs ortamını dijital dünyada canlandıran yenilikçi bir eğitim modelidir. Yani bir üniversite kampüsünü düşünün, sanal bir ortamda benzerinin icra edilmesidir. Bu ortamda avatarlar vardır. Yani bireyin maskotu vardır. Animasyon niteliğinde olabilir. Bir üniversitedeki etkileşim nasıl yürüyorsa bunu dijital ortama taşımışlar. Avatar kullanımı, öğrenciler ve öğretmenler kendi avatarlarıyla sanal ortamda dolaşabilirler, yani maskotla. Etkileşimli iletişim kurulabilir. Çevrim içi sohbet, sesli görüntülü görüşmeler yapılabilir. Gerçekçi ders ortamı söz konusudur. Öğretmenler web kamerası ve mikrofon ile canlı dersler verebilirler sanal kampüs uygulamasında. Sanal sınıflar ve kampüs alanları, kütüphaneler, laboratuvarlar, konferans salonları gibi alanlar oluşturulabilir. Yani bir üniversite düşünün, bunun sanal ortama taşındığını düşünün. Artık öğrenciler de avatarlar olmuş ve bunlar etkileşim içerisinde. Bu sistem uzaktan eğitimi daha gerçekçi ve etkileşimli hale getirerek öğrenme sürecini eğlenceli ve verimli kılar. Yani artık online platformda bir kampüs ortamı yaşanır. Çok etkili. Yeni yönelimlerden biridir. Diğer bir yeni yönelim anlamını taşıyan da uzaktan mobil eğitim. Mobil eğitim tabii ki her yerden katılabilir. Yani bir cep telefonuyla da, yani akıllı telefonlarla da yapılabilecek bir eğitimdir. Mekandan, zamandan bağımsız, esnek bir eğitim modelidir. Uzaktan mobil eğitim, mobil öğrenme, M-öğrenme diye ifade edilir. Kablosuz ve mobil ağlar sayesinde mobil cihazlar üzerinden uzaktan eğitim almayı mümkün kılar. Yani mobil cihazlarla uzaktan eğitim almayı mümkün kılan bir öğrenme modelidir. GPRS, 3G, Wi-Fi gibi teknolojilerle donatılmış tablet, bilgisayar veya telefonlar kullanılarak zaman ve mekandan bağımsız bir eğitim içeriklerine erişilebilir. Mobil cihazların taşınabilirliği bilgilere kolay erişimini artırarak öğrenme sürecini daha etkileşebilir hale gelir. Yani bu mobil eğitim GPRS olabilir, 3G, Wi-Fi olabilir, tablet olabilir, bilgisayar, telefonlarla bu eğitimden istifade edilebilir. Bir köy yerinde, bir kasabada, bir dağın başında bile bu eğitimden istifade edebiliyoruz. Bu anlamda dikkat ederseniz mobil cihazların taşınabilirliği bilgilere kolay erişimi artırarak öğrenme sürecini daha erişilebilir hale getirir. Yani olanaksızlıkların, imkansızlıkların olduğu yerde öğrenmeyi erişilebilir hale getirmesi yönüyle çok avantajlıdır.
IPTV ve bulut bilişim teknolojisi. Tekrar ediyorum. IPTV ve bulut bilişim teknolojisi. IPTV, Internet Protocol Television, yani İnternet Protokol Televizyon olarak geçiyor. İnternet bağlantısı üzerinden TV programları ve video içeriklerinin yayınlanmasına olanak sağlayan bir ağ teknolojisidir. Dikkat edin, İnternet bağlantısı üzerinden TV programları ve video içeriklerinin yayınlanmasına imkan sağlayan bir teknolojidir. Bu teknolojiyle içerikler kaydedilip sonra izlenebilir. En önemli özelliği de budur. Yani bir televizyonu izliyoruz, hemen geçiyor. Ama hani biz internetten bağlılıktan dolayı bir geri almak istiyoruz, o anda imkansız kalıyor. İşte IPTV bu. IPTV'nin avantajı, o televizyonu izledin ya, geri sarabiliyorsun. Hani kaydediyorsun, geriye sarabilirsin. IPTV mobil iletişim teknolojileriyle entegre edilerek zaman ve mekandan bağımsız izleme imkanı sunduğu için uzaktan eğitimde kullanmaya başlanmıştır. Yani uzaktan eğitim IPTV üzerinde de yapılabilmektedir. Dedim ya, en önemli avantajı geriye sarabilme imkanı vardır. Bu da bulut bilişim teknolojisi, artık bu kayıtların kaydedildiği hafızadır diyebiliriz. Evet, bundan da bahsedelim. Bulut bilişim dediğimiz şey kişisel verilerin depolanması. Yani o videolar olabilir, materyaller olabilir, onların depolanması. Yüksek donanım gerektiren uygulamaların çalıştırılması ve web tabanlı uygulamalara erişim için yüksek donanımlı bilgisayarlara internet üzerinden her yerden ulaşılabilmesine olanak sağlayan bir teknolojidir. Bakın, kişisel verilerin depolanması, yüksek donanım gerektiren uygulamaların çalıştırılması ve web tabanlı uygulamalara erişim için yüksek donanımlı bilgisayarlara internet üzerinden her yerden ulaşılabilmesine imkan sağlayan bir teknolojidir. Özellikle bilgilerin, videoların, materyallerin depolandığı yer diyebiliriz. Evet, geldik. Eğitim Bilişim Ağı, EBA, Türkiye Milli Eğitim Sistemi'nde kullanılan bir ağdır. Eğitim Bilişim Ağı olarak, yani kısaltması EBA, devlet eliyle düzenlenen interaktif bir eğitim platformudur. Bunu yapan Milli Eğitim Bakanlığı'dır. Devlet eliyle düzenlenen interaktif bir eğitim programıdır. Amacı, her sınıf düzeyine uygun doğru ve güvenilir e-içerik sağlar. En önemlisi şu, doğru ve güvenilir. Her sınıf düzeyinde doğru ve güvenilir e-içerik sağlar. Eğitimi okul saatleriyle sınırlandırmayıp öğrenme sürecini okul sonrasında devam ettirebilmeye imkan sağlar. Çocuklar EBA üzerindeki videoları izleyerek esnek bir şekilde, bireysel bir şekilde, kendi hızlarına uygun bir şekilde de izleyebilirler. Bu eğitimden faydalanabilirler. Yani bu EBA dediğimiz eğitim hem canlı olabilir, yani senkron olabilir, hem asenkron olabilir. Yani videolarla da olabilir. Ezberlikçilikten uzak, üretken, kendi kendine öğrenebilen bireyler yetiştirmektir amaç.
Yani bireyin öz düzenleme becerileri burada çok önemlidir. Yani öz disiplin becerileri çok önemlidir. Türkiye çapında öğrencilerin akranlarıyla işbirlikli çalışmalar yapmasını ve iletişim halinde kalmasına imkan sağlar. EBA'nın bir faydası da bu işbirlikli öğrenme. Öğrencilerin bilgi erişim becerilerini geliştirerek verimli bilgi kullanımını teşvik eder. Dikkat edin, öğrencilerin bilgi erişim becerilerini geliştirir. Yani araştırma, inceleme, analiz etme becerileri gelişiyor burada. Verimli bilgi kullanımını teşvik ediyor. Yani bir yandan da bilgiyi bireyin kendisinin yapılandırmasına olanak sağlıyor. Evet, kullanıcı kapsamına geldiğimizde öğretmenler ve öğrenciler başta olmak üzere eğitimin tüm paydaşları için tasarlanmıştır. Sadece öğrenci değil, öğretmenler. Öğretmenler de var. Öğretmenler, idareciler hepsini kapsıyor. Eğitim alanında çalışan özel şirketler ürettikleri ya da hazırladıkları içerikleri platform üzerinden sunma fırsatı da elde etmektedir. Yani bu EBA özel şirketlerin de hizmetine sunulmuştur. EBA'nın sağladığı faydalara bakacak olursak, eğitsel içerik ve bilişim kültürü, bilgi yönetimi, bireysel öğrenme ve uyum, bu faydaları vardır. Eğitsel içerik ve bilişim kültürü zengin ve sıradan olmayan eğitsel içerikler sunar ve bu içeriklerin güvenilirliği yüksektir. Eğitimde bilişim kültürünün yaygınlaşmasını sağlar EBA. Bilişim kültürünün yaygınlaşmasını sağlar. Bilgi yönetimi, bilgi alışverişini sosyal ağ yapısı ile gerçekleştirir. Bilgiyi sadece öğrenmeye değil, yapılandırmaya ve yeniden üretmeye teşvik eder. Dedim ya, yapılandırmacılık söz konusu. Burada da bireyin öz disiplin becerileri önemseniyor. Her öğrenme stiline sözel, görsel, işitsel, bireysel, sosyal, sayısal hitap eder. Her öğrenme stiline hitap eden bir yapıdır EBA. EBA'nın sağladığı faydalardan biri de şudur. Öğretmen işbirliği ve gelişim. Bakın sağladığı faydalardan bahsettim az önce. Şurada hemen tekrar görürüm. Evet. Eğitsel içerik ve bilişim kültürü sağladığı faydalardan birincisi bu. İkincisi bilgi yönetimi. Üçüncüsü bireysel öğrenme ve uyum. Dördüncü olarak baktığımızda öğretmen işbirliği ve gelişim. Beşincisi sürekli güncellenen bir içerik söz konusu. Altıncısı teknolojinin rolü çok önemli. Dördüncüye baktığımızda öğretmen işbirliği ve gelişim ülke çapındaki tüm öğretmenleri bir araya getirerek eğitime yön verme konusunda onları işbirlikli çalışmaya teşvik eder. Bu bir avantaj.
Güncellenen arşiviyle ders işlenmesine katkı sağlar. Yani içerikler sürekli güncellenir ve bu ders içeriğinin gelişimi öğrenciye katkı sağlar. Teknolojinin rolü, teknolojiyi amaç değil eğitimde bir araç olarak konumlandırır. Zaten söylediğim gibi teknoloji entegrasyonu diyoruz. Entegrasyon dediğimiz için teknoloji bir araçtır eğitim öğretim sürecinde. EBA'nın bölümlerini inceleyecek olursak EBA ders. Burada amaç öğretmenlerin meslektaşları ve öğrencileriyle eğitsel paylaşımlarda bulunmasını sağlamaktır EBA derste. Öğretmenlerin meslektaşları ve öğrencileriyle eğitsel paylaşımda bulunmasını sağlıyor. Özellikleri: öğretmenler eğitsel içerik paylaşabilir, mevcut tartışmalara katılabilir. Öğrencilerle iletişim kurarak ödev ve çalışmalar gönderebilir. Kişiye özel takvim uygulaması ile etkinlikler takip edilebilir. EBA ders bu rehberliğe sahiptir. EBA habere gelince, EBA ders öğrenci öğretmen etkileşimi ile ilgili daha çok öğrenciye yönelik. EBA habere gelince amaç okul topluluğunun faaliyetlerini paylaşmasını sağlamak. Okul topluluğun faaliyetleriyle ilgili, genelin faaliyetleri. Özellikler, etkinlikler ve haber değeri taşıyan faaliyetler denetlenerek yayınlanır. Okullarda haber kaynağı olarak kullanılabilir. Öğretmenler öğrencilere yaptıkları çalışmaları haber olarak paylaşabilirler. Öğretmenler öğrencilerle yaptıkları çalışmaları haber olarak paylaşabiliyorlar. Bu da önemlidir. EBA haber demek ki öğretmenlerin öğrencileriyle yaptığı çalışmaları herkese paylaşabiliyor. Diğer okuldakiler de bunu takip edip görebiliyor. EBA videoya gelince burada amaç eğitsel amaçlı videolar sunmaktır. Yani video yüklüyoruz, öğrenci de kendi hızına göre izleyebiliyor. Yani bireysel öğrenme sürecini destekliyor. Özellikler: ders videoları, belgeseller, çizgi filmler, rehberlik içerikleri bulunur. EBA videoda önemli günler için özel olarak hazırlanmış videolar yer alır. Geldik EBA görsele. Amaç derslerde kullanacak görselleri paylaşmaktır. Öğrenci dersi sunumunu hazırlarken bu görsellerden faydalanır. EBA sisteminde vardır bu görseller. EBA arşivinden ve kullanıcıların gönderdiği fotoğraflar yer alır. Yani bu EBA görselde EBA arşivinde ve kullanıcıların gönderdiği fotoğraflar da yer alıyor. Ders materyali olarak kullanılabilecek güvenli görselleri içerir ve öğretmen sunumlar hazırlarken bu görselleri kullanır. EBA sese gelince amaç ses tabanlı eğitim materyalleri sunmaktır. Yabancı dilde çok kullanılır. Özellikler yabancı dil dinleme metinleri gibi materyaller içerir. Ses içerikleri indirilebilir ve dijital cihazlara yüklenebilir. EBA seste demek ki yabancı dil dinleme metinleri gibi materyaller var. Ses içerikleri indirilebiliyor, dijital cihazlara aktarılabiliyor. Öğrenci genellikle dil derslerinde bunu kullanabilir.
EBA kitaba gelince bu içerikle ilgilidir. Derslerde kullanacak kaynakları bir arada sunar EBA kitap. Özellikle ders materyallerini öğretmenler ders materyallerini indirebilir. Etkileşimli tahtalar için öğretmenlere kaynak sağlar. Yani bu akıllı tahtalarda da ders anlatırken kullanılacak kaynaklara imkan sağlar. Online'da da aynı şekilde kullanılabilir bu kitaplar. EBA dergiye gelince daha çok süreli yayınlarla ilgili. Amaç güncel ve süreli yayınlara erişim sağlamaktır. Okul dergileri ve Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından hazırlanan dergiler yer alır EBA dergide. Süreli yayınlar. EBA dokümana gelince artık içeriklerle ilgilidir. EBA dokümanda amaç öğretmenlerin mesleki belgelerini paylaşmalarını sağlar. Öğretmenlerin mesleki belgelerini paylaşmalarını sağlar. Özellikle rehberlik, ödev, yazılı plan gibi dokümanlar içerir. Evet. EBA uygulamalara gelince bilgisayar üzerinden çeşitli uygulamalardır bunlar, yazılımlardır. Etkileşimli ders materyallerini ve eğitim portallarını sağlamaktır amaç. Öğretmenler için özel erişim alanı bulunur. Çeşitli uygulamalar vardır. Hani akıllı telefonlardaki uygulamalar gibi. EBA kursa gelince öğretmen kurs vereceği zaman buradan öğrencileri bilgilendiriyor. Amaç okullarda düzenlenen kurslara başvuru yapılmasını sağlamak. Öğrencilerin başvuru yapması için öğrencileri bildiriyor. Özellikle kurs vermek isteyen öğretmenler duyurularını buradan paylaşır. EBA dükkana gelince amaç özellikle Fatih Projesi kapsamında dağıtılan tabletlere güvenli dijital içerik sağlar. EBA dükkanı ne yapıyormuş? Özellikle Fatih Projesi kapsamında dağıtılan tabletlere dijital içerik sağlıyor. Özellikler öğrencilerin güvenli ve uygun içeriklere erişmesi amaçlanmıştır. Kısaca güvenli dijital içerik sağlıyor tabletlere diyebiliriz. Bu da EBA dükkanının özelliğidir. Özellikle Fatih Projesi'ne hizmet etmesi için hazırlanmıştır. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda dijital hikayeden devam edeceğiz arkadaşlar. Çeşitli yönelimlerden devam ediyoruz. Yani online teknolojik yönelimlerden devam edeceğiz. Eğitime teknolojik açıdan bakarken daha çok dijital perspektiften bakıyoruz ağırlıkta. Sonraki videoda görüşürüz.